Merhaba Galatasaraylılar, Ocak ayının son günlerine yaklaşırken takımımızda hem iç hem de dış transferde hareketli günler yaşanıyor. Gelin son gelişmelere birlikte göz atalım. Başkan Yardımcısı Yelkencioğlu'ndan müjdeler. Öncelikle güzel bir haberle başlayalım. Galatasaray Kulübü Başkan Yardımcısı Niyazi Yelkencioğlu geçtiğimiz günlerde katıldığı bir sponsorluk anlaşması imza töreninde taraftarlarımızı heyecanlandıracak açıklamalarda bulundu. Yelkencioğlu, Bankalar Birliği Anlaşması ile ilgili her şeyin hazır olduğunu ve Başkan Dursun Özbek'in bu konuda en kısa zamanda detaylı bir bilgilendirme yapacağını müjdeledi. Ayrıca Yelkencioğlu transfer konusunda da iddialı konuştu ve en iyi oyuncular Galatasaray'a gelecek diyerek beklentileri yükseltti. Genç yıldız Jelert'e şans tanınacak. Sezon başında Kopenhag'dan transfer edilen genç sağ bek Elias Jelert henüz beklenen performansı sergileyemedi. Ancak yönetim Danimarkalı oyuncuya olan güvenini koruyor ve Jelert'in geleceğiyle ilgili aceleci bir karar vermeyecek. Kendisine biraz daha zaman tanınacak ve potansiyelini göstermesi için fırsat verilecek. Forvet transferinde planlar değişti. Takımımızın gol yollarındaki sıkıntılarını gidermek için ara transfer döneminde bir forvet takviyesi yapması bekleniyordu. Hatta Fransız basınında 22 yaşındaki bir santraforun satın alma opsiyonuyla kiralanacağı iddia edilmişti. Ancak son gelen haberlere göre bu genç yetenek başka bir takıma transfer oldu. Bu gelişme forvet transferinde planların değişmesine neden olabilir. İç transferde imzalar atıldığı sıra Yunus Akgün'de. Gelelim iç transferdeki gelişmelere. Galatasaray takımın önemli isimlerinden Barış Alper Yılmaz, Abdülkerim Bardakçı ve Kaan Ayhan ile sözleşme yenileme konusunda anlaşmaya vardı. Bu üç oyuncunun da takımda kalacak olması taraftarlarımızı oldukça sevindirdi. Yunus Akgün ile de görüşmeler devam ediyor. Umuyoruz ki Yunus da takımımızda kalır. Eren Elmalı transferinde sona doğru. Sol bek mevkisini güçlendirmek isteyen Galatasaray, Eren Elmalı transferinde büyük bir aşama kaydetti. Kulüpler arasında yapılan görüşmelerde 3 milyon euro bonservis bedeli, 500 bin euro başarı bonusu ve sonraki satıştan %20 pay gibi konularda mutabakata varıldı. Şu anda son detaylar görüşülüyor ve Eren'in sarı kırmızılı formayı giymesi an meselesi. Dış transferde hedef kanat forvet ve stoper. Galatasaray dış transferde öncelikli olarak kanat forvet ve stoper pozisyonlarını güçlendirmeyi hedefliyor. Bu iki transferin Şubat ayına kalmadan bitirilmesi planlanıyor. Transferin son günlerinde ise sağ bek ve orta saha için uygun fırsatlar kullanacak. Sane ve Rashford gündemde, Mikautadze'de belirsizlik. Kulübümüzün transfer listesinde birçok yıldız isim bulunuyor. Özellikle Sane ve Rashford gibi dünya çapında tanınan oyuncularla ilgilenildiği biliniyor. Ancak bu transferlerin gerçekleşme ihtimali kulübün mali durumu ve oyuncuların taleplerine bağlı olarak değişebilir. Sane transferinin biraz daha yüksek ihtimali var gibi gözüküyor. George Mikautadze ismi de gündemde yer alıyor ancak bu transferde henüz somut bir gelişme yaşanmadı. Eğer Mikautadze transferi gerçekleşmezse alternatif isimlere yönelineceği belirtiliyor. Özetle Galatasaray'ımız transfer döneminde oldukça aktif ve kadrosunu güçlendirmek için yoğun bir çaba sarf ediyor. Gelişmeleri heyecanla takip ediyoruz.